Herkese merhaba. Ne yapıyorsanız bırakın. La Pedrera, Casa Milà adında gerçekten harika bir yere, bir maceraya gidiyoruz. Bu sıradan bir bina değil, çok özel. Sanki bir rüyadan fırlamış gibi, ünlü Antoni Gaudí tarafından yapılmış. Dalgalı taşları ve bir peri masalına ait gibi görünen demir balkonları düşünün. Çok uzun zaman önce, 1906 ile 1912 yılları arasında inşa edilen Casa Milà'nın her parçasının anlatacak bir hikayesi var. Ve çatıdaki bacalar? Onlar sadece baca değil, komik görünümlü heykeller gibiler. Büyük odalarda yürüyebilir ve Gaudí'nin tarzının ne kadar harika olduğunu hissedebilirsiniz. Hatta bu özel yer hakkında her türlü harika şeyi keşfedebileceğiniz gizli bir çatı katı bile var. O kadar özel ki, UNESCO Dünya Mirası Alanı denilen bir şeyin parçası. La Pedrera'ya gitmek sadece bir ziyaret değil, bir rüyaya adım atmak gibi. Öyleyse hayran kalmaya hazır olun ve La Pedrera, Casa Milà'nın büyüsünü birlikte keşfedelim.